Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan yayınında beraberiz. 50'ye katla kazıyacağım. Yüzük. Evet, 50 TL çıktı. Bir 50 TL daha çıktı. 100 TL bunda şu anlık çıkan para. 06 12 35 25 ve 32 numara kazanan numaralar. 43 yok. 14 yok. 30 yok. 46 da yok. 13 yok. 12 var. 27 yok. 37 yok. 34 de yok. 49 yok. 42 yok. 08 yok. Son olarak 24 yok, 25 var. 100 TL kazandık bu kupondan. İyi başladık. Şimdi elmas 7 kazıyacağım. Bakalım bonus oyunlara. Taç, kart ve cüzdan. Burası boş arkadaşlar. İkramiye bölümüne geçelim. Zar, nar, balon. Bura boş. İkinci sıra çarpı 2, ev, ev bozdu işi. Çarpı 2. Bura boş. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Elmas 7, elmas 7, elmas 7. Evet. Burada da bir ikramiye var. Bakalım ne kazanmışız.
Bakalım. Yine 50 TL. Burada da 50 TL kazandık. Dördüncü sıra tavşan, yüzük, hazine. Beşinci sıra atmalı, yıldız, yonca. Altıncı sıra taç, elmas 7, elmas 7. Burada da taç işi bozdu. 4 milyon TL varmış taçta. Yedinci sıra altın, yat ve pasta. Ve son sıraya bakacağız. Çarpı 2, çarpı 2. Hadi bir çarpı 2 daha ne olursun. Kasa. Bura boş. 10.000 TL alabilirdik. Burada da 50 TL kazandık. Toplam ikramiye 150 oldu. Bir elmas 7 daha kazıyacağım. Bonus oyunlar, yüzük, nar ve kart. Bonuslarda bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi ikramiye bölümünü kazıyacağım. Birinci sıra cüzdan, anahtar, kart. İkinci sıra nar, yat, hazine. Üçüncü sıra elmas 7, elmas 7. Yonca işi bozdun. Yonca. Dördüncü sıra çuval, taç, ev. Bura boş. Beşinci sıra çarpı 2 yıldız, yıldız. İşi bozdu yıldız. Altıncı sıra çarpı 2 çarpı 2 hadi altın. Altın bozdu işimizi. Yedinci sıra araba, zar, kasa. Bura boş. Ve son sıraya bakalım. Elmas 7. Elmas 7. Hadi. Ve elmas 7, evet, son sırada bir ikramiyemiz var arkadaşlar.
Bakalım son sırada elmas 7'yi bulduk. Ne kadar ikramiye var? 50 olmasın. Ya 50 olmasın dedim ama. Yine 50 TL. 200 TL oldu ikramiyemiz. Şimdi de mega altın kazıyacağım. Bir takipçim istemişti. Mega altın kazı demişti. Kazıyalım. Uçak bonusları öncelikle kazıyorum. Kasa, yüzük ve saat. Kazanan numaralar 24, 14, 17, 21, 26 ve 02 numara. Bakalım bir ikramiye var mı? 25 yok. 27 yok. 26 var. 4 yok. 16 yok. 17 var. 19 yok. 28 yok. 15 yok. 14 var. 03 yok. 01 yok. 08 yok. 11 yok. 13 yok. 30 30 da yok. 22 yok. 29 yok. 06 o da yok maalesef. Hadi paramızı amorti edelim bari. 07 yok. 20 yok. 21 var. 09 o da yok ve son olarak 12. 12 de yok. Mega altında bir şey kazanamadık arkadaşlar. Bugün 250 TL'lik kazı kazan kazıdık. 200 TL çıktı. Eksi 50 TL'deyiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.